Herkese selam dostlar. Bugün sizler için Simplenote adındaki uygulamayı tanıtıyorum. Arkadaşlar, Simplenote uygulaması aslında bilgisayarda şöyle oluşturmuş olduğunuz metin belgesinden pek farkı yok. Sadece yazı yazabildiğiniz bir not uygulaması. Yani böyle bir resimli veya bir dosya ekleyerek not alma olanağı tanımıyor. Böyle resim ekleyerek falan not alabildiğiniz uygulamalar da var tabii ki. Daha gelişmiş. Simplenote uygulamasının bir özelliği, sevdiğim özelliği şu ki telefona entegreli. Yani şöyle ki arkadaşlar, siz bu uygulamayı iOS, Android fark etmez. O telefona da indiriyorsunuz, tamam mı? Ve siz de uygulamaya girdikten sonra bir giriş yapmanızı istiyor. Google üzerinden veya başka yollarla giriş yapabilirsiniz. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra bilgisayar üzerinde aldığınız notlar telefonunuza da geliyor aynı şekilde. Tabii ki telefona da giriş yapacaksınız aynı hesaba. Veya telefona not aldıysanız bilgisayara da geliyor. Bunun iyi yanlarından biri ki kendi açımdan söylersem bazen mesela giriş bilgilerim olsun farklı platformlara veya ne bileyim aklımda yapmam gereken, kendi işlerimle alakalı yapmam gereken şeyleri not ettiğim zaman bilgisayara dışarıya çıktığımda lazım olduğunda telefonun kaydetmediğim için o notu veya atmadığım için bir yerden hop gidiyor, yani unutabiliyorum falan filan. Bu uygulama bu yönden size tabii ki hani hemen bilgisayarda aldığınızı telefonda görmeniz için olanak sağlıyor. Bu yönden iyi. Burada görmüş olduğunuz gibi isterseniz tarayıcı üzerinden de kullanabilirsiniz ama şöyle Microsoft Store'da zaten yer alıyor. Burada ben indirmiştim. Aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra normalde ilk başta şurada bir not geliyor. Ben bir kapatıp tekrar açtığım için o not gitti. Bir not geliyor ve Türkçe yazıyor. Türkçe size programı anlatıyor biraz. Yani neyi nasıl kullanabileceğinizi anlatıyor. Hani oradan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ama şimdi genel olarak şöyle baktığımızda geldim. Mesela şu an hiçbir şey yok. Ben daha zaten uygulamayı yeni indirdim. Sizlere de böyle gösteriyorum. Burada Help kısmından zaten yardım alıyorsunuz. Onu artık herkes biliyor. Şu View kısmından temadan arkadaşlar şunu bir dark yapın, tamam mı? Bak ne olur. Light kullanmayın abi, bu ne? Tamam, buradan dark'ı yaptık. Bunun dışında sizlere şöyle aşağıda görüldüğü gibi bazı kısa yolları söylemiş. Eğer bilmiyorsanız. Mesela F11'i zaten herkes bilir ama buraya da ekliyorlar. Mesela tıkladığınız zaman buradan da yapabilirsiniz. Kısa yollar var. Şuna basarsanız mesela yakınlaştırıyor size ekranı. Zoom out'a basarsanız uzaklaştırıyor. Actual size'a basarsanız da mesela bayağı atıyorum nasıl uzaklaştıralım, tamam mı biraz. CTRL artı eksi diyor mesela, basalım. En uzağı buymuş. O zaman yakınlaştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Bayağı büyüdü ya. Buna bastığın zaman default, yani varsayılan boyutuna getiriyor bütün yazıları. Bunu da böyle söylemiş olalım. Focus moda bastığınız zaman şimdi ekranı şurada böyle ortadan ikiye bölünmüş notlar buraya yazıyorsunuz. Burada kategori kategori hangi notlarınızın olduğunu gösteriyor. Burada Focus moda basarsanız ekran böyle sadece not alma kısmı kalıyor. Ama Focus modu kapatın. Şuradan şöyle bir not oluşturduk diyelim, tamam mı? Şuraya basarak not oluşturuyoruz bu arada. Not oluşturduk. Şuradaki bakın Focus mod yazıyor zaten üstte mesela. Buna basınca da yine aynı şey oluyor. Tekrar basınca burası geliyor. Hazır not oluşturmuşken de şimdi buraya yazacağınız ilk satırdaki yazacağınız her şey başlık oluyor arkadaşlar. Atıyorum ben buraya yazıyorum. Alış Veriş yazıyorum. Ha, alışveriş yazdım diye. Bakın şimdi bu biraz daha koyu bir renkte yazıldı. Bunun altına geçip mesela dedim ki 2 adet domates. Tamam. Bakın ilki başlık misalinde olduğu için kalın yazı. Ondan sonra altına yazacağınız her şey için böyle ince normal düz yazıyla yazıyor. Şimdi mesela bir altına indim, tamam mı? Ne bileyim 3 biber yazdım. İndim. 4 soğan yazdım. Ne bileyim indim. 2 ekmek yazdım. Tamam mı? Bunları böyle yaptık. Bak güzel bir menemen oldu. Şimdi abi bunları böyle yazdık ya. Böyle de yazabilirsiniz. Şurada notun bir özelliği olarak seçenek, yanına böyle seçenek işareti bırakabiliyor. Şöyle basarsanız gördüğünüz gibi seçenek işaretli bir şekilde de böyle daha hoş bir görüntü elde edebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın burada böyle yan yana gözüküyor. Bir yerden sonra tabii buraya sığmadığı için siz yazıyorsunuz ama buraya gelmiyor yazı. Bunu böyle yazdık. Sonra atıyorum yeni bir not aldım. Bunu da dedim ki işte yeni video. Tamam mı? Yeni video program fikirleri dedim mesela. Ben kendim için atıyorum. Program çekeceğim programların atıyorum bazen bulamıyorum ve bu yüzden programları not ediyorum. Hangi programları çeksem diye. Yarın bir gün tekrar video çekeceğim zaman bakıyorum bu liste içinden. Ha bugün şunun videosunu çekeyim diyorum mesela. Böyle çekiyorum demek ki o programın bulunduğu not defterim şu an var başka yerde. Onlar bana ait. Ama mesela buraya geldim atıyorum dedim ki işte Simplenote'u çekeceğim. Buraya geldim yine şöyle indim aşağıya bir tane. Bunu tıkladım ve dedim ki şuraya Simplenote uygulaması dedim. Buraya böyle eklemiş oldum. Küçük neymiş tabii. Bunu böyle eklemiş oldum gibi böyle kullanabilirsiniz. Ha şimdi mesela şu işiniz bitti. Bununla işiniz bitti değil mi? Buna gel. Ha bu arada şunu da göstereyim. Sabitleme olayı var. Mesela sizin için bu not çok önemli abi, tamam mı? Bu notun başta durmasını istiyorsunuz. Şurada gördüğünüz sabitleme seçeneğine bastığınız zaman bu her zaman başta durur. İstediğiniz kadar not oluşturun. En başta bu not duracak. Tekrar bastığınız zaman da geri çıkıyor. Tabii ki bu başa gelmiş oldu artık. Bunu tekrar basıp böyle kaldırırsanız bu başa gelir. Bu şekilde de bir sıralama yapabilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman mesela seçtiğiniz not, atıyorum bunu seçtim ve bunu gittim marketten artık alışveriş yaptım, bitti. Bu notu silmek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi move to trash diyor. Buna bastığınız zaman bom gitti, silindi. Çöpe attık zaten trash. Çöp kutusuna atmış oluyorsunuz. Çöp kutusuna taşıyorsunuz daha doğrusu. Ve o notunuz silinmiş oluyor bu şekilde. Geriye artık ne kadar notunuz kalırsa onlarla devam ediyorsunuz. Burada yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi tag ekleyebilirsiniz, etiket ekleyebilirsiniz. Bu kategori sistemine işe yarıyor. Mesela gördüğünüz gibi şurada bunları ben bir editleyip bir silelim. Bunun mantığını anlatacağım size şimdi. Atıyorum şimdi ben 10 nota geldim, tamam mı? Burada benim bir tane notum vardı. Nereye gitti? Heh, notum var. Ve bunu tag ekliyorum şöyle. Dedim ki yeni diye bir tag ekledim. Tamam. Sonra bir tane daha not oluştururum şimdi, tamam mı? Buraya da geliyorum, diyorum ki eski videolar diyelim mesela, ne bileyim. Eski video. Eski çektiğim, yani çektiğim videoları eski olmuş oluyor ya. Onları da buraya not ediyorum diyelim. Buraya da Simplenote yazalım. Sonuçta bunu da çekiyorum. Şu an eski oldu sayılır. Bunu da çekiyorum. Buna da gelip tag olarak eski diye ekliyorum. Tamam mı? Buraya gelip şimdi iki tane tagım var. Kategorim var. Ben yeniye tıkladığım zaman bana yeni tagı altında kaydettiğim notlarımı gösteriyor. Eskiye tıkladığım zaman mesela eski adı altında kaydettiğim notlarımı gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar kategorize edebilirsiniz. Evet. Tag sistemi ile notlarınızı kategorize edebilirsiniz ve böylelikle daha düzenli bir sistem oluşturabilirsiniz kendiniz için. Buna bastığınız zaman da untagged note, yani tagı olmayan notları size gösteriyor. O da şöyle ki, atıyorum buraya bir not oluşturduk, bla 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 yazdık. Buraya bir tag eklemedim ya. Gelip buna bastığım zaman bana tagı olmayan notlarımı göstermiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde genel olarak kullanımı basit. En önemli özelliği de şu an benim bu aldığım notların hepsi bu arada telefonla geldi. Bunu da hatta telefonumda videosunu çekip sizlere ekran kaydını alıp videonun sağ altta bir köşesini de ekleyeceğim. Dediğim gibi çünkü programı açarken sizden giriş yapmanızı istiyor. Google hesabınıza giriş yaptıktan sonra kaydettiğiniz her notu Google'da bulut sistemine kaydettiği için telefonda da aynı hesapla giriş yaptığınız zaman aldığınız bütün notlar telefona geliyor veya telefonda aldığınız notlar bilgisayara geliyor. Hatta onu hiç böyle telefon demişim, videonun sağ altına sol altına falan eklemekle uğraşmayalım, tamam mı? Ben şimdi giriyorum telefondan not uygulamasına. Bakın mouse'um burada, hiçbir şey ellemiyorum. Buraya bir tane not oluşturuyorum. Bak şu an not oluşma <laughs> şeyine tıkladım, direkt orada yazdı. Ve buraya yazıyorum işte, ne yazayım? Yazdım mesela. Ve bunu <laughs> şu an geldim. Bunu buraya ekledim gibi. Telefonda yazdım, direkt bilgisayara çat geldi. Aynı şekilde bilgisayarda yazdıklarım da şu an telefonda gözüküyor. Burada hani şöyle şu şekilde yazdığım not şeyleri falan da gözüküyor. Şöyle bu arada tıklayarak tik işareti koyabiliyorsunuz. Hani mesela şey olabilir. Atıyorum işte az önce yaptık ya, markete gittiniz, 2 domates, 3 peynir bilmem ne falan filan yazdınız ya. Gittin önce domatesi aldın, yanına tik koy abi. Sonra gitti mesela işte soğan aldın, yanına tik koy. Bu şekilde de tabii kullanabilir. Artık not kullanma sistemi size kalmış abi. Benim sadece göstermek istediğim özellik bilgisayar ve telefon entegre olduğu için daha rahat bir şekilde entegre olduğu için hani daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hayatınızda kolaylık sağlıyor. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dark Note, Dark tema yapmayı unutmayın. Dark Note ne ya? Dark tema yapmayı unutmayın. Yani yeni metin belgesinden veya diğer programlardan ziyade entegre olması açısından bu not programını tavsiye ediyorum. Tabii sadece yazı olarak onu da söyleyeyim. Hani böyle resim mesim ekleyerek not alamıyorsunuz. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Bye bye.